Teşekkür ederim. Işıl ablacığım nasılsın?
Ben sana kurban olurum.
Evet, iyiyim çok.
<laughs> Bak ben sana olurum.
Ben sana kurban olurum. Benim kızım oldu o çemberimde Güroya'da. Ondan sonra hayatımın çok önemli durak noktalarından biri. Hayat boyu hep yanında olacağım. İçin için söz verdiğim, onun anası olacağım anası varken ama öyle biri işte o pırlantadır o pırlanta.
Senin kalbin öyle. Ya beni her seferinde böyle çok <laughs> ağlatma sınırına getiriyorsun Işıl abla.
Sen de beni getirdin şimdi. Hoş geldin. Yok oldun ortadan gene, kaçıncıdır arıyorum ortalarda yoksun, gırtlağını vereceğim.
Aramıyorsun. Yine yanlış numaradan arıyorsun demek ki.
Ha. <laughs>
Tuba, yeni işin başlıyor değil mi?
Evet, evet.
Hayırlı olsun.
Ben neredeyim o dizide?
Teşekkür ederim.
Anneni oynasaydı.
Ya evet.